Tamam millet. İşte en yakın arkadaşlarım için uzun gece hediyem.
It's the longest, coldest night. The chills in the air grow strong. Frozen footsteps lead you back to the place where you belong.
Inside the lights are shining. Everybody meets you there.
Yeah. A feast with friends around me.
All right.
So much joy in the air.
So throw your hands up. Hey, hey, the party's just begun. Turn it up, we're never done. Let's celebrate. Hey, hey.
Break out the scary tales. Sugar spookies never fail.
The party don't stop till the sun comes up. Yeah, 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 yeah. The party don't stop till the sun comes up.
It's the best of times, yeah, never mind the weather. Up telling stories, playing games or whatever.
Only thing that matters is that we're all together. Everyone agrees, best holiday ever.
The party don't stop till the sun comes up. Yeah, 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 yeah. The party don't stop till the sun comes up. Woo!
Bu ayak parmaklarının altında olmanın ne anlama geldiğini biliyor musun?
<laughs> Evet. Anlamım Monster High'a gireceğim için o kadar mutluyum ki patlayabilirim.
Benden başka yoğun bir hayaletli ev titreşim alan var mı?
Evet, ayrıca burası çok soğuk. Keşke hayalet ölçerimi getirseydim.
Hayalet falan yok. Babamın neredeyse hiç ziyaret etmediği bir evde hayaletler için para ödemez.
Hayaletli ya da değil, solungaçlarım buz tuttu. Paltoya gerek yok demiştin.
Üzgünüm. Babam canavar ısısı ayarlayıcısı taktırmıştı ama bozulmuş olabilir.
İzninizle.
Ah, kazıklar. Babam bunları taktırdığından bahsetmemişti.
Uzun gece partileri hep hayaletli mi olur?
Olmaması gerekiyor. Hayaletler sonbahar tatili olayıdır.
Tuhaf şeyler hissediyorum. Sanki izleniyor gibiyim.
Planladığım şey hayaletli kar fırtınası konsepti değildi. Benim mükemmel parti anlayışım pastel gotik. Ama yanımda getirdiğim süslemeler doğru uzun gece havasını yaratacak. Göklerin gücü, hadi tekrar büyü. <laughs> Hadi tekrar büyü.
Yükseklik yüzünden olmalı, büyücülüğü etkiliyor. Gizli büyü meraklısı beynim şu anda öyle söylüyor da.
Büyü kitabı bundan bahsetmiyordu. Şimdi ne yapacağız? Bütün uzun gece eşyaları onun içinde. Ziyafetimiz, dekorlar, planlarım. Hepsi mahvoldu.
Baştan başlayayım. Tamam, işte söylüyorum. Ben otistiyim ve gürültüden rahatsız oluyorum.
Çok üzgünüz Twyla. Birini rahatsız ettiğimizi bilseydik müzik açmazdık. Perili Opera Evi gezisinde gürültülü müzik sevmediğini şimdi hatırladım.
Evet, burası gün doğana kadar boş olur ve herkes uyur sanıyorduk.
Kesinlikle. Sessiz oluyor ve ben 1054. kitabımı okuyabiliyorum. İlk canavar konseyindeki her canavarın özel güçleri olan tılsımları olduğunu biliyor muydunuz? Senin ay pençen gibi.
Ha, bekle, Ay Pençem hakkında mı okudun?
Tılsımlara giriş kitabında alfabetik sırayla gidiyorum ve daha kurt adamların adetleri kısmına gelmedim ama bu kitapta muhtemelen ay pençesi vardır.
Aha, senin beyninden faydalanmalıyım.
Aa Clawdeen, anne babam beyin çıkarmak kibar değildir ve daima mendil kullanmak gerekir der.
Hı?
Gördün mü?
Yani bildiklerini öğrenmeliyim demek istedim. Korku gecemize katılsana.
Hı? Ne dersin? Atıştırmalıklarımız var. Korku filmi izleriz ve bize tarihle ilgili her şeyi anlatırsın.
Her şeyi bilmiyorum. <laughs> Henüz. Okuyacak çok kitap var. Ama korku gecesi kulağa hoş geliyor.
Ve bu kez bunu sessiz yapacağız.
Aynen öyle. Ay şimdiden başlayalım.